Merhaba arkadaşlar. Burası Karabük Yeşil Mahalle Anayasa İlkokulu ve Ortaokulu. Hemen yanına yeni bir bina inşaatına başlanmıştı. Şu anda bina neredeyse bitti. Koronavirüs zamanında gayet güzel bir şekilde çalışmalar yapıldı burada. Gayet güzel bir şekilde inşaat ilerledi. Zemin kat hariç iki katlı bir okul yapıldı. Bu okul ne zaman faaliyete geçer, ne şekilde faaliyete geçer bilemiyoruz. Fakat şu andaki durumu itibariyle gayet güzel bir şekilde ilerlemeler gözleniyor, görülüyor. Hala da çevre duvar çalışmaları devam ediyor. Evet. LK İnşaat'ın yapmış olduğu bir inşaat. İnşallah şu korona zamanı geçer de çocuklarımız hayırlısıyla güzel bir şekilde eğitime başlarlar. Hadi bakalım hayırlısı diyelim.